Deniz Seki kimdir? bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yılında İstanbul'da doğan Deniz Seki Çamlıca Kız Lisesi'nde yatılı olarak okumuştur. Liseden mezun olmasının ardından T R T İstanbul Televizyonu'ndaki sunuculuk sınavlarına katılmış ve sınavı geçerek sunucu olmuştur. Müzik kariyerine bin dokuz yüz doksan üç yılında Melih Kibar ile tanışmasının ardından adım atan Seki, Kenan Doğulu, İzel, Ege, Ferda Anıl Yarkın ve daha birçok sanatçıya vokal olarak eşlik etmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında düzenlenen Popsuve doksan beş adlı müzik yarışmasına sözleri kendisine ait olan Bırakıp Gidersen şarkısıyla katıldı ve birinci oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Hiç Kimse Değilim adlı ilk albümünü çıkardı. Albümün çıkış parçası ve aynı zamanda adı olan Hiç Kimse Değilim, sözü ve müziği ile Yıldız Tilbe'ye ait. Albümde yer alan on şarkı çok kıymetli sanatçılara ait olup, Deniz Seki'nin müzik kariyerinde çok önemli bir yere sahiptir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sanatçı söz ve müziği kendisine ait olan şarkılardan oluşan Anlattım adlı albümü ile müzik piyasasında yer aldı. iki bin iki yılında üçüncü albümü olan Şeffaf müzikseverlerle buluştu. Albümde yer alan Unutursun ve Yakamoz şarkılarına ise klip çekildi. iki bin üç yılında çıkardığı Aşkların En Güzeli albümünde çocukluğundaki şarkıları o günün popüler müziği ile yorumlayıp unutulmamalarını sağlamak istemiştir. iki bin beş yılında toplamda on dört şarkıdan oluşan ve on üçünün söz ve müziği kendisine ait olan Aşk Denizi adlı albümü sevenleriyle buluşturdu. iki bin sekiz yılında müzik piyasasında yer bulan Sahici adlı albümünde yer alan Sahici ve Aptal şarkılarına klipler çekilmiş, Sahici şarkısı uzun süre müzik listelerinin başında yer almıştır.